Asr Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. Ve zamana andolsun ki her birinize verilen ömür, Rabbinize yönelmeniz ve rızasını kazanmanız için yeterlidir.
İnnel insane lefî husr.
Şüphesiz ki kendisine takdir edilen ömür süresini Allah'ın rızasını kazanmak için değerlendirmeyen insan elbette hüsran içindedir.
İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Sadece Allah'ın bildirdiklerine iman eden ve rızasını kazanacak şekilde salih amel işleyen ve adaleti tesis için hakkı tavsiye eden ve sıkıntılar karşısında sabır tavsiye eden kimseler hüsran içinde değillerdir. Sadakallahul azim.